Bildiğiniz gibi kupa yeni formatıyla oynanıyor. Biz de ilk maçımızı deplasmanda Galatasaray'la oynadık. Oradan puanla dönmeyi başarmıştık. Bugün de Çorumsporlu genç kardeşlerimize karşı oynadık. Onları vermiş oldukları mücadeleden dolayı tebrik ediyorum, kutluyorum. Allah yollarını açık etsin inşallah. Futbol hayatları uzun ve güzel olur. Centilmence mücadele ettiler. Ellerinden geleni yapmaya çalıştılar. Yani bizim daha farklı kazanmamız gerekiyordu bana göre. Disiplinli oynadık ama saygıyı hiçbir zaman bırakmadık rakibimize karşı. Daha fazla gol atabilirdik. 4-1 kazandık. Diğer rakiplerimizin almış olduğu, ilk maçta almış olduğu sonuçlara göre genel avaraj anlamında biraz avantajlı duruma geçtik son final maçları öncesinde. Bugün ve yarın oynanacak maçlardan sonra son maçlardaki stratejiler, planlar belli olacak ama her halükarda bizim Eyüpspor'la, Galatasaray'ın Konyaspor'la oynayacağı maçlar final maçları gibi olacak gibi gözüküyor. Bazı takımlara beraberlik yetebilir, bazı takımlara galibiyet gerekebilir. Dediğim gibi bugün ve yarın bekleyip sonuçları göreceğiz. Ama kupa serüvenini şimdilik geride bırakıyoruz. Hemen önümüzdeki pazar günkü Antalyaspor maçına konsantre oluyoruz. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
Soru var mı?
Kupa formatı ile ilgili bizim fikrimiz alınmadı. Biz de yeni öğrendik bunu. İkincisi kupa formatı ile ilgili düşüncem 6 takım çok fazla. 3 maçta 2 takımın çıkması çok fazla. Yani bana göre 4'er takımdan 3 maçta 2 takım çıksa daha sağlıklı olabilir. Çünkü bu sonuçlara göre hem attığınız gol sayısı hem gördüğünüz kart sayısı her şey çok önemli hale gelebilir son maçta. Benim öyle bir öngörüm vardı. Ben 2-3 takımın aynı puanla son haftaya gireceğini, atılan gollerin çok önemli olduğunu, görülen kartların bile bazen sayılabileceğini düşünüyordum açıkçası. Düşünüyorum hala da. Üçüncü maçlardan sonra bunu göreceğiz veya ikinci maçlardan sonra hesapları, herkes kendi hesaplarını yapacak. Şöyle söyleyeyim, ben futbolcuyken yurt dışında da oynadım biliyorsunuz. 2 sene İsviçre, bir sene de Almanya'da oynadım. İsviçre'de de kupa çok önemli. Almanya'da çok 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 daha önemli. Hem maddi olarak hem de manevi olarak çok fazla değer taşıyor kulüpler için. Bence bizim kupayı daha cezbedilir hale getirmemiz gerekiyor. Cezbedici hale getirmemiz gerekiyor. Bu nasıl sağlanır? Bu prestij nasıl tekrar geri kazandırılır? Çok öyle onunla ilgili bir fikrim yok ama sanırım kulüplerin beklentisi maddi olarak daha büyük gelirler, Ona uygun bir format veya sponsorluk anlaşması veya başka anlaşmalar yapılabilir mi? Bunlar tabii ki federasyonumuzun işi. Bizim çok karışabileceğimiz işler değil. Ama benim üçüncü takımım bu teknik direktörlük dönemimde biz 3 takımımızla da Türkiye Kupası'na gereken saygıyı göstermeye çalıştık. Yanlış anlaşılmasın, ben Çorumspor bir alt ligde şampiyonluk için mücadele veriyor. Burada tüm gücünü sahaya yansıtmamak istemesini anlayışla karşılıyorum ama işte bu organizasyonun daha önceden bu hale gelmemesi gerekiyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Kasımpaşa'da nitekim aynı kararı aldı. Herkesin kararına saygımız var. Biz sahaya çıkıp rakip kim olursa olsun gerekli saygıyı gösterip oyunumuzu oynamaya çalışıyoruz. Bugün de onlardan bir tanesi oldu. Ama ben son olarak son cümlemi söylemek gerekirse Türkiye Kupası'nın prestijinin geri kazandırılması gerektiğini düşünüyorum.
Öncelikle bu müsabakaya Çorum'un genç oyuncularını, altyapı oyuncularımızı çıkarmamıza vesile olan kulüp başkanımız Sayın Oğuzhan Yalçın'a teşekkür ediyorum. Bu takımdan A takıma kazandırmak istediğimiz oyuncular var ve bu anlamda bu maç çok anlamlı ve önemliydi oyuncularımız için. <clears throat> Maça gelecek olursak rakibimizin ön alandaki hücum opsiyonlarının ne kadar etkili olduğunu biliyorduk. Bununla ilgili de savunma anlamında önlem almaya çalıştık. Maçın genelinde oyuncularımız buna iyi cevaplar verdi. Tabii bireysel hatalardan yediğimiz goller oldu. Ama tabii ki bu hatalardan ders çıkarıp genç oyuncularımızın gelişimine katkı sağlaması adına çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Rakibimizi tebrik ediyorum. Başakşehir'e ligde ve kupada başarılar diliyorum. Bandırma maçından sonra kulüp yönetimimiz böyle bir açıklamada bulundu. Çünkü maç trafiği çok yoğun bir fikstüre girdik ligde. Yani bizim şu an öncelikli hedefimiz ligde hedeflerimiz var. Bu hedefleri gerçekleştirmek istiyoruz. Ve bu dönemde de hani salı cumartesi, salı cumartesi üst üste maçlar oynayacağız. Buraya gelip otobüs yolculuğuyla tekrar geri döneceğiz ve tekrar Sakarya'ya gitmek yani takımımız adına biraz yorucu ve yıpratıcı olacaktı. Aynı zamanda dediğiniz gibi İstanbul'da antrenman yapacak saha imkanı bulamadık. Bu yüzden de gidiş gelişler takımımızı yıpratacağını düşündüğümüz için kupada da ilk maçı kaybettiğimizden dolayı böyle bir karar aldı yönetim. Bu kararı aleyhimize çevirmek de gençlerimiz adına işte Türkiye Ligi'nde şampiyonluk yaşamış, Avrupa Kupası'nda yıllardır oynayan bir takıma karşı mücadele etmelerini sağlaması genç oyuncularımız adına da güzel bir tecrübe oldu. Teşekkür.